Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün Tom Goldrun yani reklam alabiliyormuş. Şöyle evi bir geliştirelim. Goldrun oynayacağız. Bir daha. Ay reklam dedim, pardon. Evet, interneti kapattım <laughs> reklam çıkmasın diye. Bir keyfinizi bölmeyeyim. Düzgün bir... Aa, nefret ediyorum şundan. Anladığım halde olmuyor. Çok sinir bozucu. Şöyle. Yakalayacağım seni. Bir şey söyleyeceğim. Belediye nasıl bu kırık yolları tamir etmiyor ya? Altın peşinde koşturup duruyoruz Angela ile birlikte. Dur, eğer düz yola girersek yapacağım. Heh. Zıplayıp aşağı indiğinizde böyle taklatıyor. Bir anda zıplarken aşağı kaydıracaksın. Yani yukarı kaydırırken bir anda aşağı kaldır kaydıracaksınız. Kaldıracaksınız ne demek ya? Heh, hı. Çok eğlenceli. Dikkat edin, bağımlılık yapar. Çünkü buna da çok hızlı. Angelam. Gidiyoruz acaba? Evet, şu bölüm. Ya beni görmüyor musun? Kask kayak hayat kurtarır. Son anda yetiştim. İlk ya buranın belediyeleri galiba biraz um, ha bir şey bulamadım. Depom dolu, nasıl alayım cancağızım, göndermeyin. Yine hop. Bir sağa bir sola, ne oldu? Hı. Bir anda nasıl ona dönüştü? Nerede orta çağa geldik. Bu tüneller de amma da garip yerlere açılıyor <laughs> arkadaşlar. Cidden çok garip. Yüksek puan. Muz kabuğu atmışlar yerlere ya. Belediye de burayı hiç temizlemiyor. Dediğim gibi buraların belediyeleri biraz yani garip.
Hiç bizi düşünmüyorlar. İyi bari en azından atıkları temizleyin. Yasa falan koyun, sonra birileri kayıp düşüyor. Selamlar. Zıp zıp. Atlarım mıp. Zıp zıp diye zıplarım. Mıp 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 diye mıplarım. Biraz fazla mı hızlandık? yüz elli altı. Ay Angela iyi misin? Yeniden tamir, tadilat işleri. Limonata dahi var, keyfine keyif. Angela iyi. Ben burada onu kurtarmak için savaşıyorum. Oh yeah diye seviniyor. Evi tamir oldu diye. Aslında bir nebze haklı da. Sen de beş. Tamam. Elmasla mı yapacağız biz şimdi bunları? Elmas nasıl toplanıyor? Dur. Arkadaşlar. Ben bu videoyu... Ah. Heh, ben bu videoyu bu olmadan bitiremem. Ne oldu? <laughs> Evet. Ben yarış yaptım yapmadan bu bölümü bitiremem. Hadi başlayalım. Hadi bakalım. Türk versus <laughs> bilmem ne ülkesi. Türk versus bilmem ne ülkesi. Bizim kazanmamız lazım arkadaşlar. Hem kendim için hem de Türkiye için. Çıldırıyorum. Evet arkadaşlar, çıldırmalık bir şey ve daha karşınızdayız. Çok beceriksiz bir insanım ben. Bazen becerikliyim, bazen beceriksizim. Belli olmuyor yani benim hallerim. Ben kaçıncıyım? Birinci olarak gidiyorum. Sakın bir yere çarpma. Ben hatta bir kere sadece bir yere çarptım diye kaybetmiştim. Evet, kazandım. Birinci olduk. Şu anda ikinci yarıştayız.
Evet, yine birinci oldum. <laughs> kırk yedi saniye yüz altmış bir saniyede bitirmişiz. Daha fazla yapmak istemiyorum. Reklam. Evet neyse. Bunu son normal bir taneyle bitirmek istiyorum. Ve eğlenceliymiş böyle video çekmek. Böyle fazla uzatmıyorsun. Hem, hem izleyicilerin canını sıkmıyorsun. Uzun videolar değil de kısa videolar çok iyi. Evet kardeşim. Ve bir şey soracağım. Bu trenlerin burada ne işi var? Belediye neden kaldırımları yapmıyor? Ve neden bu şekilde çalılıklar yolun ortasında? Arabalar geçerken hiçbir şey yapmıyorlar. Ayrıca bu kasanın bizimle ne alakası var? Tamam baba. Tamam. Ya bir şey söyleyeceğim. Her şey var. Ben... Ay! Videoyu fazla uzun tutmak yine mi? Bir sağa bir sola dönüyor. Zaten başımı görüntüler çekiyordu. Bir de bu artık yeter ya. Belediye cidden çok kötü. Dele derecelendirmeyeceğim. O kadar ya. Bu ne? Ne yaptım ben? Hı. Reklam yapmıştım. Tamam. Evet neyse bir sonraki bir sonraki videoda görüşürüz. Bu ne sakız patlatma. Aman beş saat hiç sevmem. Neyse görüş bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Günlük görev sonraki. Hı, aynen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Acaba bu kaçıncı videom? <laughs> Çok meraklı bir insanım ben.